Hafif haberleri geçtik. Derine iniyoruz. Ağır işlem başlıyor.
Ağır işlemde bugün 10 gündür ülke gündemini meşgul eden sahte diploma ve e-imza konusunu konuşacağız.
Dijital güvenlikten bahsedeceğiz aslında.
Yani sahte e-imza konusunda biraz da biz de yorum yapalım istedik.
Bayağı çünkü sosyal medyayı sallayan bir konu oldu.
Yapılan açıklamaya göre 14 tane üniversitenin öğrenci daire başkanlığı, işte personel başkanlığı vesaire gibi başında olan insanların e-imzaları taklit edilerek sisteme girilip not düzeltmeleri yapılmış. Bu sadece üniversiteler için söylemiyorum, MEB sisteminde de ehliyet için yapılmış. Şimdi ben bu konuda biraz araştırma yaptım. Bu e-imza kendim de kullandığım için, sen de kullanıyorsun galiba, geçmişte kullanmışsın.
Evet.
Bu e-imzanın nasıl kopyalandığını, nasıl temin edildiğini aslında ben biraz araştırdım. Bir arkadaşım var, uzun yıllardır tanıdım. Uzun yıllardır bir e-imza firmasında yönetici. Direkt onu aradım. Dedim ki ya bu nasıl oldu? Hani bunu nasıl yaptılar? Adam bana şey dedi mesela, şaşırdım. İmzalar gerçek, yapılan kimlikler sahte.
İşlemin sonunda adamlar resmi bir imza elde ediyor. Yani kullanılabilir bir imza elde ediyor.
Evet. Evet.
Fakat arada şöyle bir şey var. Usulsüzce başka bir insanın kimlik bilgilerini kopyalıyorlar aslında. Yani sahte bir kimlikle gerçek bir imza çıkartıyorlar.
Aynen öyle. Aslında konumuzun özeti bu.
Peki bunu nasıl yapıyorlar abi?
Onu da işte yine merak ettiğim için o arkadaşıma danıştım. Hani o şey dedi. E-imza dedi iki farklı yöntemle alınabiliyor dedi. Bir, eski usul kağıt sözleşme, bunların adını sözleşme diyorlarmış. Kimliğini ibraz ederek ve sözleşme doldurarak bir e-imza sahibi olabiliyormuşsun.
Fiziksel bir yöntem diyebiliriz buna ya.
Fiziksel, evet, böyle bir e-imza bayisine gidip. İkinci yöntemle e-devlet doğrulamasıyla alınabiliyormuş.
Yani yine dijital.
Evet, dijital. İkinci yöntem dijital. İlk yöntem kağıt sözleşme. Şimdi kağıt sözleşmede yine benim bu arkadaşıma bahsettiği şeyden söylüyorum. Kağıt sözleşmeyle alındığını aslında o da ihtimal veriyor. Tabii biz bilmiyoruz. Konunun uzmanı değiliz. Savcılık iddianameleri şunları bunları okumadığımız için yönteme hakim değiliz ama o sadece gördüğümüz kadarıyla yorumlama yapıyoruz.
Yani yönteme de hakim değiliz aslında. Söylendiği kadarıyla.
Muhtemelen ilk yöntemle, yani kağıt sözleşmeyle gidip bu imzaları almışlar. Fakat e-imzayı alabilmek için fotoğrafın da şey olması lazım. Fotoğrafı da kendi fotoğraflarını o sahte kimliğin üzerine basarak e-imza başvurusunda bulunuyorlar. O imzayı veren firma da kağıt başvuruyla alıyor, sözleşmeye bakıyor, parası ödeniyor, belli bir miktar ücret ödeniyor, parası ödeniyor, alıyor başvuruyu ve USB bellek içerisinde e-imzasını teslim ediyor.
Yani aslında işin bu kadar kolay olmaması lazım. Düşünsene şimdi bir kimliği kopyalıyorsun. Üzerine fotoğrafını yapıştırıyorsun. Firmaya gidiyorsun, diyorsun ki kardeşim bu adam benim. Firma bunu hiç doğrulamadan yani ücretini alıp al sana e-imzan diyor.
Ya firmanın aslında doğrulama yöntemi yok. Firmanın bunu doğrulayabilmesi için elinde bir sistem olması lazım. Hani yani mesela senin TC'ni yazar, bir kimliğinin bir gerçek olmamına, evet, eşleştirecek bir veri tabanı yok.
Ya eşleştirecek bir veri tabanı yok.
Ama yine benim bu arkadaşımın söylediğine göre şöyle bir şey varmış. BTK aslında bu işleri, bu kağıt sözleşme olayını kaldırması lazımmış.
İkinci yöntem olan e-devlet doğrulamasıyla aslında vermesi lazımmış bu.
Dijitalde biraz daha fazla güvenlik sağlanabiliyor duygusu var.
Evet, dijitalde biraz onu anlatacağım. Bu dijitalle nasıl alıyor onu da anlatacağım. Orada bir iki tane güvenlik yöntemi olduğu için %100 güvenilir değil ama yani bir iki tane daha güvenlik yöntemi var.
Fizikselle karşılaştırdığımızda en azından bir doğrulama yöntemi var.
Evet, bu arkadaşlar almışlar bu kimlik bilgini bu şekilde oluşturup ki bunun şeyi de çıktı mesela geçtiğimiz günlerde İzmir'de oturan bir akademisyenin galiba e-imzasını İstanbul Kartal'da bir tane adam güvenlik kamerası gidiyor alıyor. Adamın alakası yok.
Allah Allah.
Tabii güvenlik kamerası çıktı mesela. Şimdi aynı bu örnek olarak basit anlatmak için söyledim. Bu şekilde alıp bu insanların üniversite sistemlerinde hepimizin bildiği üzere öğrenci girişi, akademik personel girişi, idari personel girişi gibi alanları var.
Üniversiteye ait kendi sisteminde var tabii bu.
Tabii.
Yani E-Devlet'ten bağımsız diyebiliriz bunu.
Tabii. Bu yöntemleri mesela çoğu üniversitede var aslında, gördüm yani araştırdığım kadarıyla gördüm. Muhtemelen giriş yöntemi olarak e-devletli giriş yap seçeneği var dikkat ettiyseniz. Bu e-devletli giriş yap seçeneğine tıklıyorlar. E-devlete e-imza ile giriyorlar. Doğrulanma tamamlanmış oluyor. Bu kadar.
Artık o kişinin paneli sana açık.
Evet, o kişinin paneline girmiş bulunuyorsun. Girdikten sonra not mu düzelteceksin? Düzelt. Onu mu? O vesaire vesaire gibi işlemleri yapıyorsun. Bu yani benim mantığım, yani arkadaşlarla, eşle, dostla bu işlerden birazcık anlayan, teknoloji az çok işli dışlı olan insanlarla konuşmam bu şekilde. Yani bu benim öngörüm.
Yani ortada sadece bu anlattıklarından yola çıkıyorum şimdi. Ortada bir sahtecilik yok gibi gözüküyor. Yani sadece ben senin kişisel bilgilerine sahibim. Senin yaptığın işi biliyorum.
Hı hı.
Gidiyorum bir sahte kimlik oluşturuyorum. Çok basit bir şekilde gidiyorum öğrenci sistemine giriş yapıyorum. E-Devlet'te girebiliyorum. Sadece seni kopyaladım.
Evet.
İster istemez sistemin açığını bulmuş gibi bir durum oluyor orada.
İkinci yöntem, internet abonelikleri artık e-devlet üzerinden alınabiliyor. Yani sen sözleşmeye girip onaylıyorsun vesaire. Aslında aynı, birebir aynı mantık. Sana firma, sen bilgilerini veriyorsun e-imza firmasına. E-imza firması o bilgilerle formu oluşturuyor. Senin e-devletini onaylaman için gönderiyor. Sana da diyor ki onayla.
Peki burada bir şey sormak istiyorum abi. Şimdi sen ikinci yöntem biraz daha güvenli dedin.
Evet.
Fiziksele göre daha güvenli bir sistem dedin. En azından birkaç noktası var dedin.
Evet.
Peki diyelim ki artık her şeye ulaşıyoruz dedik, bütün bilgilere. Adamın bütün kimlik bilgilerini aldılarsa, TC kimliğini, E-Devlet şifresini, buna zaten ulaştılarsa o zaman ikinci yöntemde geçersiz olmuyor mu?
Evet.
Yani E-Devlet'ine ben adamın girip zaten o onayı veremez miyim?
Orada şöyle bir güzellik var aslında. Sizin e-devlet bilgileriniz, şifreniz dahil olmak üzere biri eline geçirse dahi o sözleşmeye girip onaylayamıyor. Çünkü e-devlet sistemi iki faktörlü doğrulama istiyor o sözleşmeyi onaylamak için.
Yani illa o kişinin onayı gerekiyor.
Tabii ya şöyle o kişinin onayı derken o kişinin oraya onaylamak için girebilmesi için iki faktörlü doğrulamadan geçmesi gerekiyor.
Biraz daha güvenli dediğimiz yer aslında orası oluyor yani.
Tabii ya bankacılık uygulamaları üzerinden ya SMS doğrulamasıyla işte ikinci bir doğrulamayla girip onaylaması gerekiyor.
O, ancak bu şey.
Ya.
Yani o biraz daha güvenilir.
Yani ne kadar güvenli olduğu yine tartışılır. Yani dediğimiz gibi bütün bilgiler ortada dolaşıyor. Hani adamın cep telefonuna değil de mailine bildirim gönderiliyorsa, maili ele geçirilmişse yine sistem boşa çıkmış oluyor.
Ya artık Olcan o kadarına da zaten helal olsun diyoruz yani.
Onu yapan adam da yapsın yani.
Yapacak yani o kadarına da yani helal olsun diyoruz. Yani bu günün sonunda ben bu olayı mesela kendi çapımda araştırma yaparken bana çok ilgi çekici bir konu geldi bu.
Evet.
Teknolojiyle içli dışlıyız. Bu kadar işte her şeyi işte onu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz. İşte ekran kartları, işlemcileri konuşuyoruz.
Güvenli mi değil mi sürekli konuşuyoruz.
İşte güvenli mi değil mi konuşuyoruz. Türkiye'nin işte e-devlet sistemi örnek oluyor dünyaya gibi şeylerden bahsediyoruz hep yıllardır. E-imza ile suç işlenen tek ülke biz olabiliriz şu an yani.
Evet, bu konu gündem oldu ama hep bir yere odaklanıldı. Hani sahte diploma yapılıyor, sahte diploma verildi, insanlar usulsüzce mezun edildi veya ehliyet verildi.
Veya ehliyet.
Mesela bu iddialardan sonra, bu olaydan sonra çok daha fazla iddia da ortaya çıkmaya başladı. İşte Göç İdaresi'nin e-imzasının ele geçirildiği söylendi. Emniyette aynı şekilde emniyetin e-imzasının ele geçirildiği, hatta bir
Peki onlarla ilgili bir açıklama yapıldı mı?
Göç İdaresi şöyle bir açıklama yapmıştı. Kendi e-imzalarını kullanıyorlar. Yani senin kimlik kopyalayıp gidip oradan e-imza alma şansın yok. Sen gerçekten oradan çalışan biriysen, yetkili biriysen zaten Göç İdaresi sana bunu veriyor. Onun onayından veriliyor. Aynı şey emniyet için de geçerli. Yani sosyal medyada bir anda şöyle bir iddialar dönmeye başladı. İşte başkomiser, sahte başkomiser dosyaları onaylamış, savcılar aynı şekilde böyle bir iddia silsilesi yaşandı.
Ha, evet o haberleri gördüm.
Ama bunların hepsi çoğu yalanlandı. Çünkü dediğim gibi kendi sistemleri var hepsinin. Yani emniyetin de, göç idaresinde.
Kendi içlerinde mi kullanılıyor? Yani kendi içlerinde bir imza sistemleri var, anladım.
Kendi işlerinde imza sistemleri var.
Evet, bu haberleri gördüm.
Ya kendileri verdiği için ekstra böyle bir sahtecilik yapmak çok mümkün değil. Zaten çalışan adama veriyorlar. Orada yetkili adama veriyorlar.
Peki. Şikayet varın bu sistemi patlatması peki?
Asıl konu bence orası.
<laughs> Asıl konu bu.
Yani internetin gündem olması gereken konu bence orası.
İşte e-ticarette güvenilirlik her zaman çok önemli. Yorumları her zaman dikkate alın e-ticaret firmaları.
Kesinlikle şikayet var, bir kontrol etmek gerekiyor. Orada şöyle ilginç bir olay var abi. Onu da anlatayım sana. Şimdi şöyle bir durum var. Kızın biri, en son yaşadığımız örnekten yola çıkıyorum. Gidiyor sahte bir diploma alıyor. Daha doğrusu sahte diploma almaya çalışıyor.
Ha.
Bunun dolandırıcılık olduğunu biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum artık. Yani yazdığı yorumdan onu çıkartamadım.
Ya dolandırıcılık aslında suç, bak yine söylüyorum.
Suç.
Bu dolandırmak başka bir şey yani.
Kesinlikle. Yani kızın sahte diploma alma çabası var.
Hı.
Gidiyor işte bir firmaya parasını ödüyor. İşte atıyorum 5000 lira parasını veriyor. İlginç olan olay şu. Şimdi bu bir suç. Sen gidiyorsun bu suç işliyorsun ya. Sen de işliyorsun bu suçu.
Evet.
Fakat firma her zaman yaptığı gibi diplomayı göndermiyor. Parayı alıyor, diplomayı göndermiyor. Çok ilginçtir. Kız gidiyor bunu şikayet vara konu açıyor. Yani şu firmaya para verdim, diploma istedim ve diplomamı göndermediler.
Ve galiba bölüm konservatuvardı galiba.
Yani
Ha, tıp mıydı? Ha, şey yazıyor değil mi? Bir tıp diplomasına ihtiyacım var yoksa işimden olacağım falan.
Buyur. Yani belki de doktorluk da yapıyor.
Yani ben bunu şahsen söylüyorum. Kendi fikrim, okul okumanın bu kadar kolay olduğu bir dönemde, yani açık öğretimi var, özel üniversiteler mantar gibi vesaire vesaire.
Tabii canım, sayısız üniversite var şu an.
Okumanın bu kadar kolay olduğu bir dönemde hala bir şeyleri böyle kısa yoldan elde etmeye çalışmayı ben anlamış değilim yani.
Ya bunu sadece şey olarak da düşünmemek lazım. Şimdi biz hep şöyle düşünüyoruz. Genç işte mezun olamamış diploma almaya çalışıyor. Öyle değil.
Ben ne var kardeşim, ben bu sokak ağzında ne var kardeşim, diploma şey ehliyet mi araba sürüyor falan hani yani tabii canım ne, ehliyet mi arabası, diploma mı şey, yiyeceğiz mi bunu falan gibi şeyler üretirdim olsam.
Yani böyle şeyler var. Buyur. Diplomanın bir önemi yok. Ben yapıyorum diyorsun.
Bir de şey var, ben en çok şeye de gülmüştüm. Bu olaylar böyle patlıyor işte, sosyal medyada çalkalanıyor. Bir tane Twitter kullanıcısı şey yazmış. İşte sahte diploma ile ilgili artık olan oldu. Ya işte insanlar bu kadar iş kurdu vesaire bilmem ne var. Ya bunları tek seferlik bir affedelim. Vergi cezalarını falan aff veya yapılandırma çıkartıyoruz.
Şey.
Sonra ben şeyi çok güldüm. Ekşi Sözlük'te bir başlık açmışlar, trendlere girdi. Şey, diploma affı diye. <laughs>
<laughs> Yani şimdiden baskısı oluşturulmaya başlandı.
Aynen.
Diploma affı gelsin.
Diploma affı. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok ilginç ya. Yani bu insanlar suç işlediğini de biliyor. Bile bile yapıyorlar.
Tabii tabii. Mesela bir tane ben bir örnek vereceğim. Aklıma geldiği için söylüyorum. Bu şikayet vardı, bir şey yazmış. Bugüne kadar birkaç tane firmaya böyle para gönderdim. Hiçbiri gerçek diplomayı vermedi. Bakalım bunlar verecek mi?
Bir de beklentisi var yani adamın.
Hadi aynen.
Hani hiçbir şey umurunda değil artık. Diploma verin de ne olursa olsun.
Ya abi yani gerçekten acı bir durum. Ben neyden korktum biliyor musun? Bu ilk muhabbet çıktığında bizim üniversitemiz yurt dışında YÖK'e denkliği vardır üniversite.
Özellikle Avrupa'da, Polonya.
Tabii mesela bugün biz atıyorum bugün bir üniversiteden mezun olup Almanya'ya gitsek o bölümü diyelim ki ne bölüm okuduk? Atıyorum işletme bölümü okuduk. Adam bizim işletme diplomamıza denklik vermek için bakıyor derslere. Tabii bu biraz daha teknik bir konu. Bakıyor eksik bir ders varsa al diplomanı geçerli sayacağım diyor.
Diploman Avrupa'da da geçiyor. Orada da çalışabiliyorsun.
Evet, Avrupa'da da geçiyor. Yani bu baktığımız zaman bizim için önemli bir konu. Ben şeyden korkuyorum. Yarın gelip de YÖK'ün denkliğini kaldırmalarından falan korkuyorum yani.
Yani bu olay böyle duyulursa ben olsam ben kaldırırdım şahsen.
Ben kaldırmazdım ya. Lazım olur ileride.
<laughs>
<laughs> Ne olur bize acıyın falan.
Dolandırıcı bizde az, onu da ithal edelim falan.
Tabii yani çok ilginç bir konu. Peki kullanıcılar ne yapabilir? İnsanlar ne yapabilir? İnsanlar bu sahte e-imza veya klonlanmış e-imza ile ilgili şunu yapabilirmiş.
Evet.
E-Devlet hesabına giriş yapıp sahibi olduğu mobil imzalar ve e-imzaları sorgulayabiliyor.
Herkes için geçerli mi bu?
Tabii herkes için geçerli.
Yoksa firma falan olmasına gerek yok değil mi?
Yok. Bugün senin mesela örnek veriyorum kaç tane e-imzan varsa girip sorgulayabiliyorsun.
Peki orada şimdi şu söylediğin söz dikkatimi çekti. Kaç tane e-imzam varsa dedin.
Evet.
Ya normalde bir kişinin bir imzası olur.
İşte o değil.
E-imzada bu geçerli değil mi? Yani sayısız imza alabiliyor muyuz?
Onu da sordum. O da çok ilginç bir konu. Bir kişi birden fazla e-imza sahibi olabiliyor.
Peki bu da yasa dışı değil mi aslında?
Yo değil. Yani bu şey gerçek.
Bir yasal hakkım bu. Neden böyle? Yani bunu yine arkadaşıma sordum. Niye dedim bir insan bir tane imza atar, iki tane imza atar, hadi farklı. Niye farklı imza? Şey dedi. Mesela avukatlar dedi. Avukatlık ofisi olan dedi bir avukatsın dedi. Altında dedi 10 tane avukatım var dedi. Davaları sen alıyorsun dedi. Ama senin avukatların bakıyor arka planda davalara dedi. Şimdi yo normal senin avukatların senin adına bakıyor.
Vekilin yani.
Yani avukatlar öyledir ya.
Anladım.
Giriyor sisteme, UYAP sistemi artık nereye giriyorlarsa o davayı görüntülemek için, işte kararları görüntülemek için, normalde dava senin olduğu için senin bilgilerine girmesi gerekiyor. Zırt pırt e-devlet şifresi falan fistan vermemek için e-imza ile giriş yaptırtıyorsun.
Farklı firmalardan farklı imzalar alıyorlar yani.
Evet, yani sen 10 tane avukatın 10'una da veriyorsun veya bir doktorsun, yanındaki asistanlarına veriyorsun. İşte onlar senin adına reçete yazıyor. Yani bazen olur ya işte yani şey yapar onun gibi.
Kolaylık sağlıyor diyebiliriz.
Aslında o yüzden vermek zorunda kalıyorlarmış. Ama yasal olarak şunu söyleyeyim. E-imzanın tüm sorumluluğu kullanıcısına aitmiş. Yani sen bugün kendi adına aldın. Onun bütün sorumluluğu sana ait. Sana veren kuruma ve devlete ait değil. Tamamen sorumluluk sende. O e-imzayı kaybedersen de senin, kaybetmezsen de senin.
Yani aldıktan sonra güvenliğini ben sağlamak zorundayım.
Şifresini vesaire. Tabii.
Bunun firmayla da alakası yok.
Ya bu e-imza zaten öyle basit bir şey değil. Bunu aldım, işte USB belleği bilgisayara taktım, istediğim belgeyi imzalayabilirim gibi bir durum yok. Bu zaten bilgisayara taktığın anda bilgisayardaki bir kendi programına giriş yapman gerekiyor. Senin özel bir pin kodun olması lazım oraya girmek için.
Peki aklıma şu soru geliyor. Şimdi sen bilgisayara onu taktın.
Tamam.
Bir yerden giriş yaptın.
Tamam.
Biz şundan bahsediyoruz. Sahte diploma çıkardı bu adamlar diyoruz. Yani başkasının adına kopyalayıp sahte diploma çıkardı. O zaman bu cihazların nerede kullanıldığı, kimin adına nereden giriş yapıldığı hepsi bulunabilir.
Tabii bulunur. Muhtemelen geriye dön. Onlar artık mahkemenin işi. O bizim işimiz değil.
Yani
Mahkeme muhtemelen geriye dönüp bakacaktır kim nereden girmiş.
sonuçta şununla karşılaşabilir miyiz? Şu anda 400 diplomadan bahsediyoruz veya davadan bahsediyoruz, kişiden bahsediyoruz.
Aslında 70 küsürdü galiba.
Tam sayıya hakim değilim, bilmiyorum.
Açıklanan.
Yani 70 diplomadan bahsediyoruz. Çok daha fazlası çıkabilir mi? Hani bu soruşturmanın sonunda binlerden bahsedebilir miyiz mesela?
Orasını zaman gösterecek açıkçası. Yani hani bu ama kamuya olan güveni oldukça sarsmış bir konu.
Kesinlikle. Yani resmi bir kurum.
Evet.
En güvendiğimiz resmi kurumlardan biri. Hani eğitimden bahsediyoruz. İşte göç idaresi iddiaları geldi falan filan. İlginç yani, burada çıkması çok ilginç. Son olarak şunu da sorayım abi. Tamam resmi kurumlar falan filan e-imza yetkililer alabiliyor dedik ama peki vatandaş bundan korkmalı mı?
Yani tahminimi söylüyorum. Ben bu işin yine uzmanı değilim ama bence korkmamalı.
Neden peki yani?
Çünkü e-imza ile yapılabilecek şeyler şimdilik sınırlı.
Yani e-imza ile bir vatandaşın banka sistemine giremezsin. Girip bir belgeyi onaylama ihtiyacı gütmezsin. Yani gidip adına internet aboneliği falan alınır en fazla.
Onu da tespit edersin zaten.
Belki şey, onu tam bilmiyorum ama mobil operatörler alınabiliyor mu bilmiyorum tam.
O da ciddi bir konu aslında.
Normalde bildiğim kadarıyla orada gerçek kimliği çipinden falan taratıyorlar diye biliyorum.
Zaten şöyle de bir şey var. Yani normal vatandaşın e-imzasını kimliği alsın. Hani bir yetkisi yok, bir şey yok.
Ya alır. Sen mesela şey olsa, bu devlet kurumlarına değil de bankacılık sistemini giriş için kullanılsa, bak bakalım 10.000 tane şey e-imzam var <laughs> gibi bir durum oluşurdu.
Hadi buyur.
Ağır işlemde bugün sahte e-imza ile diploma olayını konuştuk. Teknolojiyle az çok içli dışlı olduğu için elimizden geldiği kadar hem diğer televizyon kanallarında söylenmeyen bilgileri vermeye çalıştık, hem de kendi yorumlarımızla yorumlamaya çalıştık.
Evet. Yani bir de biz yorumlayalım dedik. Zaten ağır bir olay.
Evet, ağır bir olay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.